Devam edeceğiz diyorsunuz buradan anladığımız kadarıyla.
Tabii konuşacağız. O zaten konuşacağız.
Şimdi süremiz daralıyor. Konuşmak istediğimiz konular var.
Hızlı.
6 dakika mı kalmış?
Diyorsun ki dağıtma konuları.
<laughs> Bir tanesi Konak, bir tanesi de Bornova.
Direkt, direkt söyle.
Hatta Konak'la ilgili videomuz da var. Yönetmenimiz hazırlarsa onu da en bir soluklanalım, izleyenlerimizle paylaşalım. Zaten hazır. Bir izleyelim o zaman, öyle konuşalım. Hadi ekrana gelsin.
Yani özellikle en son Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gitti o ülkücüler şey yapması hoş bir şey değil.
Biz de kızdık zaten, sonra biliyorsun genel başkanı değiştirdik.
Biz bak iki dönemdir
Bazı
size mümkün olduğu kadar çalıştık yani. Bir CHP'liden daha fazla çalıştık. Ama yaptığınız şey hiç doğru değil yani.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten biz de Kılıçdaroğlu'nu eleştirdik. O yaptığı anlaşmalardan bizim de haberimiz yoktu ve zaten sonra da biliyorsunuz kurultay oldu ve değişti. Şu an
O şey yaptığı Türk bile olmayan o aşağılık soysuzdan daha berbat. Bütün canına şey yapar. Yani hoş bir şey değil yani.
Ya biz de onu çok eleştirdik.
Siyaset gerçeklik olmaz.
Ama ne oldu?
Öyle olmaması gerekiyor.
Bak Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığına mal oldu o yaptıkları.
Yani üzülüyoruz yani.
Biz de üzüldük, eleştirdik.
Biz kendimizi CHP'ye yakın.
Cumhuriyet Halk Partisi Konak Belediye Başkanı adayı Nilüfer Çınarlı Mutlu'nun bir vatandaşla karşı karşıya geldiğinde tepkilere verdiği yanıt. Özdağ protokolü ile ilgili mi, DEM'le ilgili mi bir başlıyor? Konunun nereden başlıyor tam anlamadım ama bu yaşananlar Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığına mal oldu diyor. Ve çok sert ve dikkat çekici sözler söylüyor Mutlu. Gördünüz mü bu görüntüleri?
Ya gördüm, dinledim. İşte hatta son mühürde yapılınca zannediyorum bir kaldırılmak falan da istenmiş. Öyle bir şey de duydum da. Neyse işin o tarafı. Şimdi bir yerde daha zannediyorum konuşmuştuk Mutlu'yu.
Evet.
Ceyda Hanım'ın çay daveti ve şey konusunda.
Çay davetinde mi?
O zaman da işte böyle çok genel siyasete yönelik konuşmuştu, cevap vermişti. Ben de hani biraz fazla üst perdeden demiştim.
Evet. Evet.
Hani fazla üst perdeden konuşuyor. Yani bir belediye başkan adayısın. Hani belki işte milletvekili aday adaylığı döneminden kalma hani bu alışkanlığın ama belediye başkan adayısın yani bu kadar genel siyasete girmeden hani cevap versen de teşekkür ederim. İnşallah ben kazandıktan sonra kendisini çaya davet edeceğim dersin. Hani bir de böyle çok güzel espriyle bir de böyle kendine güvenle cevap verirsin mesela. Yani o kadar genel siyasete, o kadar böyle bir şey konulara yani nasıl diyeyim bugünden yarına çözülemeyecek
O siyasi kıvraklık tabii başka bir şey.
konulara girmeden yaparsın. Mesela o zaman da söylemiştim. Üst perdeden konuşuyor. Şimdi de mesela üst perdeden cevap veriyor burada da. Yani sen ne olursa olsun CHP'nin Konak Belediye Başkan adayısın. Bahsettiğin kişi senin daha şurada 6 ay önceki genel başkanın.
Ha, sadece şahıs olarak buna yorum yapabilirsin. Dersin ki Kemal Kılıçdaroğlu bundan kaybetti. Zaten bu hatasıydı, şu hatası, hatta hiç sevmem. Tamam, yapabilirsin. Ama sen CHP Konak Belediye Başkan adayı olarak böyle yorum yapamazsın.
Hele ki sokaktan bir seçmenle diyorsunuz.
Yapamazsın. Kesinlikle yapamazsın. Orada işte kıvrak zekanı göstereceksin. Bu şu anda konumuz bu değil. Konumuz 31 Mart seçimleri. Konumuz Konak. Bilmem ne neyse işte yani, yani nasıl bir şeyse o kıvraklıkla oradan sıyrılacaksın.
Genel siyaseti de konuşuruz ama şimdi bir yerel seçimi atlatalım falan.
Ha gibi gibi yani böyle şeylerle sıyrılacaksın.
Evet, değil mi?
Bu düşüncelerini sen aday olarak açıklanmadığından bir gün önce bile söyleyebilirsin. Ama aday olarak açıklandığın günden sonra bu ve buna benzer düşüncelerini söyleyemezsin. Ya da böyle söyleyemezsin. Yarın kongre değişti. Yeniden genel başkan oldu Kemal Kılıçdaroğlu. Çağırdı seni. Sen böyle demiştin, gel bakayım dedi. Ne diyeceksin? Hayır de dersin hani ben buna inanıyorum dersin ama ne diyeceksin?
Hem ona hem vatandaşa.
Yani o zaman da en büyük Kılıçdaroğlu dersin. Yani ya bilmiyorum ama Sayın Mutlu da böyle bir yani işte diyorum ya, böyle genel siyasete yönelik ve bir üst perde şeyi var. Yani belki de işte hani Konan diyelim ki hani 2014-2019 işte seçimlerine de bakıp işte oy oranlarına da bakıp böyle hani hadi şu şey bir geçse de 31 Mart bir geçse de ben hani şu koltuğa bir otursam şeyi mi var hani güvencesi mi var falan hani oyla kaynaklı böyle bence talihsizlik.
Acele içeriği mi diyorsun? Hı.
Yani bu ikinci oldu. En azından bizim bildiğimiz, bizim konuştuğumuz ikinci talihsizlik.
Evet.
Hani belediye başkanı olduktan sonra ne talihsizlik. Ya belediye başkanları tabii ki siyaset yapacak. Zaten siyaset yaparak oraya geliyorlar ama şimdi diyorum ki 1 Nisan'da oturduğun, diyelim ki